Bunlara bakıyoruz.
Başka?
FSH, LH, E2 bunlar bizim özellikle adetin ikinci, üçüncü günü yaptırdığımız testler. Ve son yapılan araştırmalarda aslında kolesterol alt grubunda olan LDL'nin de yükselmesinin perimenopoz döneminde başladığı tespit edilmiş. Onlara bakarak da biz o süreçte olup olmadığının tahlillerle beraber destekleyebiliyoruz.
Peki diyelim menopoza girdi, kuruluk var. Lazer tedavisi yapılabiliyor. Başka ek hormon replasman?
Evet, hormon tedavileri de gerekebiliyor. Sadece lazer yetmeyebiliyor bazen. Hormonlarla da desteklemek gerekiyor. Vajinal yoldan kullandığımız vajinal östrojenler var. Östriol, E3 hormonunu kullanıyoruz. Bazen hastalar işte hormon dediğimiz zaman veyahut da işte östrojen dediğimiz zaman eski yapılmış diğer çalışmalara dayanarak o toplumda işte kansere sebep olur yargısı var. Onunla beraber